Bak cuma günü hayır mübarek günü seni bulduk. Sen çıktın karşımıza. Ye. İstediğin kadar ye. O kadar marketin önünde insan geçiyor da kalbimin kimse açlığını görmüyor. Değil mi aşkım? Değil mi kızım? Dur böcekler gelmesin ha. Ye bir tane. Ye, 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 ye. Ye aşkım ye. Ye aşkım ye. Afiyet olsun kızım. Doyur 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 doyur. Bol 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 bol. Heh. Kendine istif yap. 3 gün yetecek kadar ye. Ye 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 ye. Hey maşallah, hey maşallah. Hey canım benim. Çocuk nasıl acıkmış ya. Nasıl acıkmış görüyor musun abi? Bak bak bak. Yesin yesin, bir şey olmaz. Açlıktan kusacağına tokluktan kussun, bir şey olmaz. Değil mi kız? Engin. Engin. Ye kızım. Ye benim güzel kızım. Ye. Afiyet olsun sana. Gile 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 gile.